Evet arkadaşlar, bugün size FNAF oyunları nasıl bedava yüklenir onu göstereceğiz.
Evet arkadaşlar, şu an bizde FNAF 1 ile FNAF 4 var. Size göstermek için şu an bunları silelim. Bakın diyor FNAF 4 uygulaması kaldırıldı. Şimdi FNAF 1'i de silelim. Evet arkadaşlar, şu an Chrome'umuza giriş yaptık. Buraya hangi FNAF yüklemek istiyorsak onu gireceğiz arkadaşlar. Bu şu an FNAF 4'ü yükleyeceğiz. Hatta FNAF 1'i yükleyelim. Şöyle FNAF 1 ay 1 APK çıktı. Ve bu bütün FNAF oyunlarında oluyor. Hatta modla da geliyor arkadaşlar, şu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Ya da isterseniz direkt full APK da indirebiliyorsunuz. Buraya tıklayalım. Burada işte oyunla ilgili bir şeyler falan söylüyor. Daha sonra buradan full APK'ya tıklıyoruz. Alta iniyoruz. Burada oyun devam diyoruz. Play Store'da 20 lira. Şurada şu şekilde şuna tıklıyoruz arkadaşlar. Buradaki saniye sayıcını bekliyoruz. APK ne diyoruz. Daha sonra böyle bir şey çıktı da buradan bu kısımdan çıkıyoruz. Üçgene basıyoruz. Daha sonra bizi böyle bir yere atacak arkadaşlar. Tıklıyoruz. Buna evet diyoruz. Buradan da maviye tıklıyoruz. Şu şekilde işte dosya indiriliyor diyor.
Evet arkadaşlar, şimdi görmüş olduğunuz gibi indirildi.
Şimdi bu dosyanın üstlerine tıklıyoruz arkadaşlar. Bu arada bizim telefonumuz var. Direkt burada Five Nights at Freddy çıktı. Bu oyunu yüklemek istiyor musunuz? Yükle diyoruz arkadaşlar. Şu şekilde hızlı bir şekilde yükleniyor. Evet. Kapatalım. Evet arkadaşlar, şimdi görmüş olduğunuz gibi yüklendi. Ben hemen açmayacağım. Bitti diyeceğim. Buradan çıkalım. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi orijinal Freddy'niz burada. İsterseniz şimdi beraber gidelim. Şu şekilde arkadaşlar Freddy'yi şu an oynuyoruz. Burada uyarılar var işte. Android bu şekilde arkadaşlar Freddy'miz açıdan new game diyelim, yes diyelim. Şu yazı bir zaman sonra gidiyor arkadaşlar, merak etmeyin. Gitti görmüş olduğunuz gibi. Hiç öyle başka sitelerden oynamamıza gerek yok. Şu an çok Şu an orijinal Freddy arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Hatta telefon bile çalıyor arkadaşlar. Şurada şarjımı çalıyor. Burada kameralar Box hala açılmamış. Şurada saat gece falan yazıyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bugün size nasıl bedava Freddy oynanır onu gösterdik arkadaşlar. Eğer bu videoya 10 like gelirse Freddy 4 nasıl yüklenir veya mesela bu tür oyunlar nasıl hileli bir şekilde yüklenir onu göstereceğim arkadaşlar. Veya Brawl Stars, Nulls Brawl, bakın GTA San Andreas nasıl bedava yüklenir onu göstereceğiz arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.